Şu bu.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde kırmızı başlıklı bir şirine varmış. Şirine'nin babaannesi çok hasta olmuş ve annesi ona yemek götürmesini söylemiş.
Anne bu. Anne, anne bu bebek ama.
<laughs> Olsun.
<laughs> Bebek.
Ondan sonra dur.
Anne bebek. Bebekin yatağı. Bu bebek. Ama,
Kızım, babaanneni birazcık yemek götürebilir misin? Çok hastaymış kendisi. İstersen sana verdiğim şu kır, sihirli elmayı götür, hemencecik iyileşsin. Olur mu yavrucuğum? Şuradan hızlıca git. Sakın ay kızı falan görürsen onu dinleme, tamam mı? Kandırır seni.
ama ben anneciğim.
İstersen Süpermen'i de yanına al.
Al.
Pardon, örümcek adamı da yanına al, o da sana yardım eder.
Ne? Tamam mı? Ya, tamam mı? Örümcek adamı da yanına al. Hadi ben yemekleri yapacağım.
Pekala.
Siz gelin.
Tamam anneciğim, ben gidiyorum, sen yemek yap. La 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 la. Yemek yap mutfak. <laughs> La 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 la.
<laughs>
La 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 la.
La la la.
Sen gelme ya. Allah'ım beni takip etme ya.
Ya ben.
Allah'ım hayır, babaannem senden korkuyor. Git şuradan.
Ya. Ya.
Hayır git git git.
Hayır.
Hayır git. Ne vuruyorsun be?
Hayır. Anne. Anne.
Git ya, git yürü. Kendi ailenin yanına git.
Ne yapıyor?
Allah'ım ya, babaanneme yemek götüreceğim, götüremem.
Ne yapıyor? <laughs> Bu, bu gel, bu benlik gelme diyor.
Gelmesin anne ya.
Gel, gelecek, gel.
Ben bunu beni takip ediyor baksana ya. Allah'ım ya. Allah'ım ya git.
<laughs> Hayır.
Allah'ım ya, ben gidiyorum ya.
Ay.
Tamam gitsin ya. Allah'ım oynamıyorum yoksa. Ha. Anne ayağa kalk, ne yapıyorsun? <laughs> Baba sen de bir şey söylesene. Ağzın niye öyle? <laughs> Ağzını niye böyle yaptın? Dur kız. Sen niye? Elini çeker misin? Sen niye ağzını böyle yaptın baba? Öyle. Böyle. Niye şaşırdın ya? Korku filmi mi izledin? Akşam ne oldu sana ya? Allah'ım ya, ben mi gidiyorum? Tamam artık ben babaanneme şu elmayı götüreceğim. Anne kalk şuradan. Ay Allah'ım yarabbim. La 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 la. La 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 la. Gelmesin ya.
Ya.
La la la. <laughs>